Deniz suyu neden tuzludur?
Çünkü mîzî tê de. Ma ne? Abi işiyoruz.
Ömer, <laughs> deniz tuzu şey <laughs> soruyu da unuttum. Deniz suyu neden tuzludur Ömer?
O denizdeki tuz suyu o şifadır ha.
Tamam. <laughs> Niye tuzlu peki?
Mesela birisi böbreği olmasa onu içse o diğer böbrek de gider.
<laughs> Vallahi iyidir öyle. Rabia sen?
Deniz suyu tuzlu değil, ilaçlı.
Ama havuz değil ki, deniz tuzu.
Deniz suyu çok toz atıyorlar, o temizlensin. Çünkü kirlidir, fazlasıyla kirli, o tozla temizliyorlar.
O zaman denizlerimizi kirletmeyelim, değil mi?
Evet. Bir de etrafımızı da kirletmeyelim.
Çok güzel. Hemê mizgîniyê bide.
Doğan hewzik bêje ekvelek û kaxa bexa avê de.
Evet.
Hewze hesar oca jî nime bî. Min xwe kir av, wellahî 3 kîlometre ji bin nîçû xwe re derkete jû.